Herkese merhaba arkadaşlar. Evet. Domateslerim büyüdü şöyle. Etrafını güzelce buduyorum. Şurada da kızarmış olanlar var. Evet, şu komple burayı bu şekilde budayacağım. Domatesler ortaya çıksın. Ona göre kızarmaya başlasınlar. Komple burası gibi böyle budayacağım. Bu hale getireceğim. Şurası görüyorsunuz gür. Orayı da budayacağım. Domatesler ortaya çıksın. Kızarmaya başlasın. O domatesler ilk çıkan domateslerdi. İlk filiz veren domatesin kızarmış. Demek ki bu domatesler de hepsi kızaracak. Çünkü ilk filiz verenler onlardı. Bu şeydi, bu daldı, bunu hatırlıyorum. O kızarmaya başlamış. Diğerleri kızarmaya başlayacak. Hatta şurada göstereyim. Daha çiçek verenler de var. Şöyle. Şöyle. Şöyle bakın. Daha yeni çiçek verenler bile var. Baya verimli bir tohummuş. Onu fark ettim. Çünkü baya bir çiçek de döktü, döküldü bildiğiniz gibi. Baya çiçeğim de döküldü. Şuralara bakın mesela komple şöyle döküldü. Baya vardı şurada. Komple döküldü. Şuralarda vardı, hep döküldü. Şurada vardı, döküldü. Baya bir güzel tohummuş. Verimli tohummuş komple. Hepsini makasla hepsini budayacağım. Domatesleri ortaya çıkaracağım arkadaşlar şöyle. Evet. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Şu biberleri göstereyim, pardon. Biberlerimiz de burada. Çiçeklenmiş kendine. Buradaki domatesler de çiçeklenmiş. Bakalım. Evet. Zaman azaldıkça domatesler kızarıyor zaten. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.